Ne olduğunu Avukat Gülhan Kaya'dan öğrenelim istiyoruz. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ankara'da Nuray Hanım'la konuştuk. Ankara katliamı ile ilgili soruşturmada kendilerinin çok fazla bilgi alamadığını, dosyaya da çok hakim olamadıklarını söyledi. Ama en azından Ankara'daki soruşturmada birkaç isim biliyoruz. Yapılan resmi açıklamalar var. Peki Suruç'ta durum ne?
Şöyle, ben de son kısmını <laughs> ancak dinleme şansım oldu Ankara katliamı ile ilgili. Esasında çok farklılık yok. Suruç'ta hatta işler daha da fena diyebiliriz. Suruç katliamında da aynen Ankara katliamında olduğu gibi, hatta daha öncesindeki Diyarbakır katliamında olduğu gibi yine gizlilik kararı karşımızda. Hatta Ankara katliamında yayın yasağı kaldırılmasına rağmen Suruç katliamında hala yayın yasağı devam etmekte. Şöyle, biz ilk günden itibaren zaten Suruç'taydık ve soruşturmanın başından itibaren de bir biçimde dahil olmaya çalıştık. Fakat ilk andan itibaren zaten Urfa Cumhuriyet Başsavcılığı dosyaya el koydu ve dosya tamamıyla Urfa'ya geçmiş oldu. Urfa'ya geçtiği andan itibaren de zaten dosyaya gizlilik kararı konuldu. Ama şöyle ilginç bir durum vardı. Gizlilik kararında esasen şüpheli, yani olayın failleri ve onların avukatlarına dosyanın kısıtlanmasına dair bir Sulh Ceza Mahkemesi kararı vardı. Biz bunu dayanak göstererek sonuç olarak biz müşteki, mağdur tarafın avukatlarıyız ve bu karara rağmen, yani bu böylesi bir kararla dosyanın bizden gizlenemeyeceği üzerine kimi başvurularda bulunduk. Kısıtlılık kararına itiraz ettik, reddedildi. Ancak red gerekçesi çok <laughs> ilginçti. Red gerekçesinde sanıkların, yani failin ve avukatlarının dosyayı kısıtlanmasında hukuken bir problem yoktur dedi mahkeme. Biz de bu karara dayanak olarak savcılıktan şöyle bir talebimiz oldu. Yani mahkeme kararı sadece şüpheliler ve onların müdafilerini kapsıyor. Biz müşteki tarafız ve bu kararla bu dosyayı bize kısıtlayamazsınız dedik. Ancak bugüne kadar herhangi bir sonuç alamadık. Hatta şöyle, yasada kısıtlılık kararı var ancak bu karara rağmen yine de taraflara verilmesi gereken belgeler var. Ne bu belgeler? Mesela otopsi raporları. Eğer bir bilirkişi incelemesi yapıldıysa bu kararlar kısıtlılık kararına rağmen taraflardan gizlenemez diyor yasa. Ancak biz 20'sinde 4 ay olacak Suruç katliamının üzerinden geçen süre ve bu 4 aylık süre içerisinde ne yazık ki bir adım yol alabilmiş değiliz.
Peki bu kısıtlanamaz diyor yasa.
Biz savcılıkta, buyurun.
Nasıl verilmiyor? Yani buna bir itiraz hakkınız yok mu sizin?
İtirazlarımızı yaptık tabii ki.
Ona rağmen mi olmuyor?
<laughs> Evet, buna rağmen tamamen keyfi bir uygulama. Anayasa Mahkemesi'ne de başvuru yaptık Ağustos ayında. Şöyle, bizim zaten hani Suruç katliamı üzerinden Anayasa Mahkemesi'ne yaptığımız başvuruda esasında niyetimiz şu. Belki bu soruşturmayı yetiştiremeyebilirler ki şu ana kadar henüz herhangi bir gelişme yok o başvurumuzda da. Ancak bundan sonraki dosyalarda da uygulanabilir bir karar almasını talep ettik biz Anayasa Mahkemesi'nden. Ama dediğim gibi Ağustos ayından itibaren o dosyada da herhangi bir gelişme yok.
Biz yine bu arada tabii tekrar Amara Kültür Merkezi'ne, katliamın gerçekleştiği Amara Kültür Merkezi'ne gittik. Oradaki tanıklarla görüştük. Kamera görüntüleri araştırdık. Fakat kamera görüntülerinin mesela Mobese kamerasının zaten o gün kapalı olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Sonra etraftaki kameraların emniyet birimleri tarafından alındığı, ancak biz Eylül ayında tekrar gittiğimizde hala bu görüntülerin soruşturma dosyasına dahi girmemiş olduğunu gördük. Aynı zamanda Amara Kültür Merkezi'nde bir keşif yapılmamış, oradaki tanıklar dinlenmemiş, hatta bizim müvekkilimiz olan isimlerini kendimizin de ayrıca bildirdiğimiz olaydan sağ kurtulmuş müvekkillerimizin dahi bugüne kadar herhangi bir dinlenme yönünde bir girişimleri olmamış. Bugüne kadar ne yapılmış derseniz yapılan tek şey yaşamını yitirenlerin, yani orada yaşamını yitirenlerin ailelerinin bir kısmının, o da tamamının değil, ifadelerine başvurmak dışında, o da sadece davaya taraf olup olmama, yani şikayetçi misiniz değil misiniz, yani soru sadece bu.
Evet.
Bunun dışında ne yazık ki yapılmış tek bir inceleme yok. Biz yine de yani sonucunu alamayacağımızı bile bile, çünkü biz dilekçe sunuyoruz ama dilekçemiz karşılığında hangi işlem yapıldığını bile takip edemiyoruz. Hatta şu kadar söyleyeyim, ben kendi verdiğim dilekçenin bir örneğini almak için dahi saatlerce uğraşmak zorunda kaldım. Gizlilik kararı var denildi. Bu kadar yani bu denli.
Yani ne olacak peki bu dosya böyle? Ne yapmaya çalışılıyor sizce? Yani ben şöyle demek istiyorum. Savcılık bir soruşturma yapıyorsa herhalde bu soruşturmanın sonucunda bir şeylere ulaşmak istiyordur diye düşünüyorum.
Evet.
Bir şeylere ulaşmak istiyorsa 4 ayda bir şeye ulaşamadı mı sorusu var. 4 aydır bunların sizden gizlenmesi, gizlenmemesi gereken belgelerin de gizlenmesiyle ne yapılmak isteniyor?
Esasında soru şurada. Gerçekten savcılık Diyarbakır'da olduğu gibi, <laughs> Suruç'ta olduğu gibi, hatta Ankara'da olduğu gibi, ki Ankara'da bir nebze bilgiler hiç değilse birazcık ortaya çıkmış oldu. Hiç değilse isimler ortaya çıkmış oldu. Ama orada önce şunu sormak gerekiyor. Gerçekten savcılık bu işin faillerini bulmak istiyor mu, istemiyor mu? Esas mesele bu. Bizim <laughs> esasında kaygımız bu yönde. Çünkü böylesi dosyalarda Roboski davasını düşünün. Daha bugüne kadar bir tane fail yargı önüne çıkarılmış değil.
Ama bu farklı. Yani şimdi Roboski'de hava kuvvetlerinin bombalaması var, devlet içinde mekanizma var, şu var, bu var.
Evet.
Birilerinin korunmuş olma ihtimali de olabilir. Orada ona ilişkin spekülasyon da yapılabilir. Ama burada bir 30'un üstünde insan ölmüş, bir canlı bomba kendini patlatmış. O canlı bomba oraya kimle geldi, kiminle konuştu, nereden geldi, nereden girdi, nereden çıktı, birisiyle bağlantısı var mı, getiren kim, götüren kim?
Evet.
Bunlara ilişkin bir detayı ortaya çıkartmaktan niye imtina etsin sorusu var doğrusu kafamda.
Evet, şöyle düşünün, biz en son soruşturmanın genişletilmesiyle ilgili bir dilekçe sunduk savcılığa ve bu söylediklerinizin tamamını talep olarak sunduk. Bunları araştırın. Telefon var mı hakkında? Herhangi bir banka hesabı var mı?
Zaten görevi değil mi? Sizin söylemenize mi gerek var?
Ne zaman girmiş? Düşünün. Evet, görevi olmasına rağmen şöyle, ben kimi incelemeler yapıyorum ve örgüt araştırması yapıyorum diyor savcı. Ama düşünün ki bizim görmediğimiz bir dosyada ama bildiğimiz tek şu şey var. Bizim müvekkillerimizin daha beyanına bile başvurmamış bir savcı ve böylesine bir soruşturma dosyası var. Hatta şu kadar ki en son görüşmede yani platformdan meslektaşlarımızla yani neredeyse yani polislerle birlikte görüşme yapıp hatta bir biçimde yani kibarca odadan kovuldukları bir tane savcıyla karşı karşıyasınız. Ve biz şunu şöyle düşünmüyoruz tabii ki, yani mesela burada da faillerin korunup korunmadığını merak ediyorsunuz. Biz de tabii ki merak ediyoruz. Bu kadar kolay değil. Yani şöyle bir mesele değil. Bir tane bombacı geldi, bir yerden dolaştı, geldi tek başına ve bir bomba patlatıldı. Şimdi burada güvenlik güçlerinin bir tavrına bakacaksınız.
Böyle bir şey olmasın.
Mesela biz bütün görgü tanıklarıyla konuştuk orada. Düşünün ki Suruç özellikle Kobani'deki olaylardan sonra en çok yani güvenlik önlemlerinin alındığı bölgelerden bir tanesi. İnanılmaz derecede. MİT'ten tutun ki bütün istihbarat teşkilatının gözünün önünde olduğu, hatta Amara Kültür Merkezi'nin her gün herhangi bir eylem olmadığı durumlarda bile her gün mutlaka etrafında polisin, tomasının bulunduğu bir yeri düşünün.
Evet. Doğal olarak sınırda olur.
Ama katliamın olduğu gün tek bir güvenlik önleminin alınmadığını düşünün. Hele de Türkiye gibi yani
Evet, bunlar epeyce konuşulmuştu doğru. Suruç önemli bir nokta ve orada alınmaması da dikkat çekiciydi. Peki elinizdeki bilgi ne? Çok kısa bir şekilde rica edebilir miyim şu anda? O kendini patlatan bombacının ismi dışında, yaşadığı yer dışında bir bilgi var mı?
ne yazık ki elimizde herhangi bir bilgi yok. Sadece Diyarbakır bombacısıyla bir biçimde aynı ekipten olduğu, kimi telefon görüşmelerinin olduğu. Bu nedenle de zaten bizim söylediğimiz Diyarbakır eğer araştırılmış olsaydı Suruç olmazdı.
Hı hı.
Suruç'ta biz bütün bombacının, Şeyh Abdurrahman Alagöz'ün ailesinin dahi araştırılmasını istedik. Bir bakın etrafında kimler var, kayıp deniyor kardeşleri, bunları da araştırmanız gerekiyor dedik. Araştırılmadı. Ankara katliamının sorumlularından bir tanesi kardeşi çıktı.
Ankara oldu.
Ve o kadar açık söylüyoruz ki bildiğimiz, yani araştırılmasını istediğimiz meseleler eğer araştırılmış olsaydı bu bilgileri çok açık bulacaktı.
Çok net olarak ortaya çıkacaktı.
Ama evet, ve Ankara katliamı da meydana gelmeyecekti diyoruz.
Evet.
Artı <laughs> düşünün, savcının, soruşturma savcısının ilgisizliğinden bahsediyoruz. Ankara katliamından sonra çıkıyor ve <laughs> Başbakan Suruç'un failini yargıya teslim ettik diyor. Bu böylesine ilgisizlik ve böylesine artık hani Esasında hayatını kaybetmişlerin aileleri en çok etkilenen ki neredeyse dalga geçercesine esasında canlı bomba orada parçalanmış ama bir başbakan çıkıp bunun failinin yargıya teslim edildi denilecek kadar bu kadar ilgisiz ve önemsiz görünüyor.
Evet. Peki.
Ve buradan hani sonuçta ne olacak diyorsunuz? Biz tabii ki davanın açılması ve bunun örgüt kapsamında değerlendirilip genişletilerek araştırılmasını talep ediyoruz. Ama şöyle görünüyor ki ne yazık ki bugüne kadarki tecrübelerimiz de bunu gösteriyor. Bu kadar uzatılması, herhangi bir ilerleme kaydedilmemesi ve gizlilik kararı arkasında yani kapalı kapılar arkasında aslında ne yapıldığını bilmediğimiz, bir araştırma yapılıp yapılmadığını bile göremediğimiz bir dosyanın kapatılma ihtimalinin de çok yüksek olduğunu söylemek gerekiyor.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Avukat Gülhan Kaya, Suruç katliamı ile ilgili soruşturmada gelinen ya da gelinemeyen noktayı
Ben de.